Selma Fidan Özdemir'den e, Hırka türküsünü ya da hırka deyişini dinliyoruz kendi deyimiyle. Buyurun Selma Hanım.
Kızılırmak oldu deniz, hırkada geziyor domuz. Gelmez olsun böyle baraj, kızıl kaş mı oldu yurdumuz? Baraj geldi kapımıza dayandı, mazellerde yatanlardan uyandı. Gelmez olsun böyle baraj, yolun elimizden aldı ya. Boyranın dibinden baktık, döle kaşa leva çaktık. Gelmez olsun böyle baraj, ulu camileri yıktı ya. Dolu desti sumun aldı, Hırka köyü yurtta kaldı. Gelmez olsun böyle baraj, mahukatlar harac aldı ya. Sarma kazanının ağzı söküldü, bütün millet Kayseri'ye döküldü. Paralanlar aldın almayanın boynu büküldü ya. Şu barajı taşırdılar, koden kuven aşırdılar. Gelmez olsun böyle baraj, birbirine düşürdüler. Kimin Ali, kimi Veli, paraldılar dolu dolu. Gelmez olsun böyle baraj, Yamuladan geçti hırka yolu. Uzun dağlar bizim dağlar, baraj gelmiş yolu bağlar. Kurban olan kurşunluya, Salmanlı'dan evliyalara. Hırkanın yönü de Bayamlı'ya bakıyor, ortasından Kızılırmak akıyor. Baraj olmuş büyük evleri yıkıyor, yandım baraj yandım senin elinden. Yüce dağ başında tütün tütüyor, sarı tiken ellerime batıyor. Gelmez olsun böyle baraj, hırkadan evliyalar yatıyor. Hem ağladım hem güldüm, çok gözyaşlarımı sildim. Gelmez olsun böyle baraj, hırkaydı benim yurdum. Koyun gelir meleşerek, arkasına döleşerek. Garip alim can veriyor, hırka dağında güleşerek. Kalktı garip alim kalktı, Tomarzı'ya doğru baktı. Zalim Ezrail geldi, neşenin boynunu büktü. Kapıya diktim de bir salkım üzüm, bekleme sevdiğim gelemem kuzum. Hırkadan daymış kaderim yazık, bağlama sevdiğim gelemem boşa. Erkile'de yapılmış Alize salonu, kuşçuyu sorarsan piknik alanı. Kimse görmez yaşlıyı genci geride kalanı. Yandım baraj yandım senin elinden. Üstüme örttüler baraj yorganı. Çifte koy... Orayı sildiler.
Devam.
Üstüme örttüler baraj yorganı, karşıdan karşıya attım urganı. Kuşçu koyu çifte verdi kurbanı, yandım baraj yandım senin elinden. Sordum asker sana memleket nere, telefonun açtan anneni ara. Kahilli kahilli söyleme kardeş, ne yapalım arkadaş, askerlik buraya.
Selma Hanım'a teşekkür ediyoruz bu güzel türküsü için. İnşallah,
Bunun arkasına asker de vardı.
inşallah amacına ulaşır.